Evet, ayçiçek yağlarına Pottinger çekiyoruz. Ama istediğimiz gibi olmuyor. Bırak çok.
Evet. Yağmur bekliyoruz.
Evet, deneme yapalım dedik ama bırakacağız herhalde. Kubota gitmeden bir şeyler yapmak lazım ya, değil mi Mehmet?
Evet.
Evet, Kubota'nın artık son günleri.
Japon devi bize elveda diyeceğiz yakında.
Elveda diyeceğiz yakında. İstemeyerek de olsa öyle olması gerekiyor. Şu an 14 kilometrede çok rahat 28 Pottinger. İyi traktör ya.
Evet, çekişinden gayet memnunuz. TLS sistemi.
Kaç saat? 1220 saat miydi o?
1200 küsür saatlerde.
Evet. Daha tık demedim maşallah.
Evet.
Sıfır arıza.
28 Ermak var arkamızda. Ondan da oldukça memnunuz.
Evet. Saçlar azalmaya başladı ama belli oluyor.
Saçlarımız, evet, saçlar azaldı ama gene de işlevini yapıyor.
İyi yapıyor. Kullanıyoruz. Kullandıkça işte.
Evet, kullanılan nerede sonuçta? Şu an 16 kaç?
16.6.
16.6 kilometre hiç hissetmeden.
İşte ekipmana zarar vermemek lazım.
Evet. Normalde daha fazla çıkıyor. Kanal ayarlarını bozduk. 20 kilometreye kadar gidiyor.
Evet abi. Yavaş taşlar uçma.
Ama <laughs> merada biraz taşlık olduğu için yazık günah, kaç para olmuş aletler.
Vallahi ya ne olacak bu iş böyle?
Evet, bir alet almak isteseniz şu an 50 milyardan aşağı değil neredeyse bu tip motorlara.
Ah kaldırtamadım onu ben. Kalkar dedim ben kalkmadım.
Yok canım, o kadar değil. Hafif hafif ama bir ön ağırlık koyduğunuz zaman bir daha hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
Evet, öne bir uzatma yaptık. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Fazla.
Çamurda da gider. Kışın ne yerlerden çıktık bununla.
Şimdi TLS'nin farkı. Şimdi 14 km 14.7 ile gidiyor.
Evet.
Traktör zıplamadan gidiyor. Bir daha vites atıyor.
Gene gidiyor.
Yine gidiyor, zıplamıyor. Şu an kaç? 16.5.
Bu tip işlerde zaten çekişi,
Şimdi bunda TLS olmasa hayatta gidemezsin. Gidemiyorsun.
evet. Bu tip işlerde zaten çoğu motor gider ama zıplamaktan dolayı belli bir hızı geçemiyoruz. Mesela eski traktörümüz TSA'da bu hızlara çıkamıyorduk. 12-13'e çıktı.
12'yi geçemiyorduk.
İşte 12'ye çıktığımız zaman içinde
Amma inletiyor o arkadan.
<laughs> böbrek taşı varsa düşüyordu yani. O yüzden TLS çok önemli bir şey. Kubota da onu sunmuş bu fiyata.
Fiyatına göre daha iyisi yok.
Cidden de yok yani. O fiyata göre bu traktör bir daha attırmaz kaldı. Hala da gidiyor. Ama biraz bayılır gibi oldu.
Segmentinde evet şu an 6.
Kaç şu anda 10, 19.
vitese attı yani zaten son vites.
Oho, 20 kilometreyle gidiyor şu an.
Evet şu an gözüküyor mu? Gösteremedik ama 20 nokta 1'le gidiyor.
Arkada hiçbir şey gözükmüyor bak olsa.
Evet arkası kayboldu. Şu an 20 kilometreyle gidiyoruz.
20.9.
Hala yani böyle çalışırsın yani bu kadar zıplamak bir şey değil.
Ya normalde TS'yle 12 kilometreye gittim, bundan daha fazla zıplıyordum.
İşte bu az yani TS'de. Şu an mesela sınır başındayız bir de. Gene bile durulacak halde. İlla zıplıyor ister istemez ama TS'le buradan onunla gitseydik şu an kamera düz duramazdı.
İşimiz başımızdan çıktı. O da iyi motordu ya.
Çekişi falan çok iyiydi ama dingile, bunun bir de dingil mesafesi çok iyi. O yüzden de iyi. TS'lerin çok yakındı. TLS'de olmayınca.
Şimdi bak TS'de bu Pottinger'lerde önler kalkıyor da baya.
İşte bir de Kubota'nın o hafif ama dingil mesafesi şu olduğuna fazla sıkıntı olmuyor. Buna 32'li Pottinger de taktık katlamalı. Onda da fazla bir sıkıntı yaşamadık. Yani kaldırmasında bir sıkıntı yok motorun.
Böyle yasın 14-15'i geçmemek lazım.
Evet. Bu yerlerde.
Buradan 280 kilo yemiştik.
Evet bu sene
Çok iyiydi.
Allah yardımcımız oldu. Bol bereket, çok bereket biçtik yani.
Evet. İşte çok bereket olduğu için de Kubota'yı yollayacağız.
Buğdaylardan evet. Bol bereket yüzünden Kubota'ya olan oldu.
O ona yaramadı.
700-800 kilo buğday biçtik. Bir ton biçtik bu sene bir yerden.
Dur bakalım ne gelecek yerden.
İşte evet. Onu da yakında gelirse hayırlısıysa videolarını atarız.
Ay sonuna gelir inşallah.
Canavar gelecek ya.
Evet ya.
Çok.
6 silindir.
Evet 6 silindir olduğunu biliyorum. Zaten 6 silindir olmasa, 6 silindir olmasa bu motora kıyılmaz yani.
Sen şimdi bak şimdi. Oğlum Pottinger'ı da büyütmek lazım. Bir sürü başıma iş çıkarıyorsun ya. Zaten bununla gidiyorsun. Al şu an 20 kilometreyle.
Yani ne yapalım? Bu motora dayanılacak gibi değil şu an adam.
Onunla nasıl gideceksin?
Selam da verdik. Uçak misali.
Evet.
Ama biraz <laughs> yavaş yiyelim. Yani
Çetin abi de bakıyor ne oluyor dedi.
böyle traktörlerle iş yapmak gayet keyifli.
Neyse traktörümüz büyük ihtimal köyden de dışarı çıkmayacak.
Evet. Daha şu an bizde birçok taliplisi çıktı. Piyasası yok diyenler de uydurmasınlar yani. Dışarıdan da çekeyim.
Yani kim ne derse desin.
Dışarıdan da biraz çekeyim.
Motoru açın ondan sonra çekelim.
Tamam o zaman. Dur ekipmanı falan göstereyim. Bir tane motoru. Yerimiz. Motora yetişmek için biraz da koşacağız da yoracağım beni.
Koşma. Şimdi bak şu tarlanın ortası var ya, ileriden dönelim. Uzun da falan çek işte kafana göre. Burada dönüşte binersin yanıma.
Tamam. Burası da kaç tekerdi?
32.
32 teker.
Burada bayağı yerimiz var ya. Yan tarafı 13 teker.
Burada evet, şu karşıdaki sap da bizim.
Karşısı 11 teker. Aşağısı 13 teker.
Bizim köyün meraları buralar.
Evet. Karşıda 20 teker yine.
Gayet güzel toprağı var. Ama bu bölge taşlık zaten.
Evet.
İsmi yani direkt taşlık. Biraz taş var ama
Ama mal yapıyor.
mal yapsın, toplarız, ne olacak? İyiyim ben burada.
Dur dur toz geçsin.
Tozu dumana katmaya devam.
Evet.
Önümüze cügülü çektik. Şu an üstüne bir deniyoruz ama istediğimiz gibi olmuyor. Kuraklık var sonuçta. Şu an bile bu kadar şey çıkıyor. Yaklaşık 4 parmak falan. Fazla bir işlem yok ama yapacak bir şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Yağmurlar güzel yağarsa. Buran şu an güzel gene. Kötü değil ama altı beton gibi. Yanında da tarla var. Evet, köyümüzün merası. Bakın zaten toprağın şurada. Kurak çatlaklar başladı. Çocuklar. Havalar biraz soğuk şu an.
Karşıda babamla. Yaklaşık ne kadar? Saatte 40-45 tekere yakın çekebiliyoruz. Taşları da biraz alalım şuradan. Aramızda kalmasın. Saatte 35-40 teker falan çekiyoruz. 45 zor ama 35-40 teker. İyi baktığında da 20 tekerden aşağı düşmüyor gene. 25-30 35'e kadar artık tarlanın düzlüğü şekline göre biraz da. Evet, Japon devimiz geliyor. Taşlarımızı da atalım kenara. Burada da bir tane. Oo, dışarı soğuk.
Alsana şöyle dışarı tarafı.
Artık.
Bak şimdi Kubota'nın en iyi tarafı.
Evet, şu an çatalda.
Vitese bak göster.
Vitesleri.
Bak şimdi viraj.
Viraj.
Mesela Ferguson'un en meşhur ne? Dyna 4'te Dyna 6'sı çok iyi şanzıman yani.
Evet.
4'e bölüyor, 6'ya bölüyor.
Kullanıyoruz da.
Bu 8'e bölüyor. Şimdi göster bak şimdi.
Evet.
1, 2, 3, 4.
Şu an mesela 57-12 olsa bir kademe atlayacak.
Evet, kademe atlayacaktı, ters sayacaktı ama bunda 5'e taktın, devam.
Herhangi bir
6'ya taktın, devam. Tabii 6'dan sonra 20 kilometreye geçiyor.
Evet, şu anda 20 kilometreye gidiyor yani.
Yani ondan sonra şöyle göstereyim, debriyaja bakayım, basayım bak.
Bir tane daha atarsan <laughs> Ermak can çekişir.
5, 6, 7, 8 kademe.
Evet. Dyna 8 mantığında çalışıyor.
Yani Dyna 8 oluyor bu da.
Tek Allah. İşte böyle yüksek viteslerde çalışınca bir tek ana kademesi 3 tane, yani 24 vites ama 8 ana kademe olduğu için
8'e böldüğü için 24 vites gayet
mesela 77-20'li Dyson çektik. Dyna 6 olduğu için 4A'dan sonra kesilmeye başlıyor. Bunda öyle bir dert olmadığı için gene onunla yakın hızlara çıkıyor bu da.
iyi traktör.
Tabi onunla kıyas edilmez ama bu da segmentinde
Bayağı bayağı çok iyi.
çok iyi yani. Çekiş olarak da gayet iyi. Ve fiyatı en önemlisi de çok hesaplı.
Bayağı kuru. Bırakalım onu.
Şu an buralar bayağı kuru. Böyle de çekmeyi.
Yarın akşam yağmur gösteriyor. Yarın sonradan sonra çekeriz.
Evet. İnşallah. Bayağı şu an yerler göstermiştim zaten kuru. İnşallah yağmurlar yağarsa.
Şuradan da graderci getirip şöyle toprak bırakmış ya.
Evet. Gradercilerle bir sorunumuz var sanırım. Bizi sevmiyorlar fazla. Yol boyu tarlalarımızda asfalt parçaları mı dersin? Buralara topraklar yani.
Şimdi mesela bak. Şurada.
Evet.
Şu anda normal bir tarla yolundayız yani. Şu an 8'e çıktı. 30 kilometre ile 32 kilometre ile gidiyor.
Niye? Çünkü limiti kapamadı.
Evet, limit bir de var. Şu an mesela 40 ile gidiyor.
Traktör 41 yapıyor en fazla.
41 ile yapıyor en fazla. Şu an 41 ile gidiyoruz mesela tarla yolunda. Herhangi bir şey yapma yok. Buraya da daha demin çektik biraz şey düştü diye.
Evet, toprak attık.
41 ile şu an hiç sallanmadan gidebiliyoruz yani.
TLS ya, TLS farkı.
Evet, TLS'siz.
Evet, köyümüze geldik.
TLS'siz güç güç değildir.
Ya öyle mi?
Motor ne kadar güçlü de olsa zıpladıktan sonra siz o hıza çıkamazsınız zaten.
Kullanmadıktan sonra farkı anlayamıyorum.
Evet.
En gıcık olduğum şey Kubota'nın ortada gitmeden söyleyeyim. Şu tit sesi ya. Tit tit tit.
Evet.
Bu ne anasını satayım. Yani iptal etmeye de yok yani.
Vites atarken bir tit sesi geliyor.
Gıcık oluyorum.
O biraz şey. Ya kişiye göre beni rahatsız etmiyor fazla ama edeni olur tabii senin gibi.
Evet. Bu ne? Kapamadık, hortum geldi. Durdurdu.
Evet, şu an bayağı 3.70 falan oluyor herhalde böyle.
Hı?
3.70 falan oluyor herhalde böyle. Böyle 3.80 mi?
3.80 mi neydi ölçmüştü geçen sene.
Olmadığı için biraz dar. Anca sığıyor.
Evet. Bahçemizi göster. Geldik.
Evet.
Geçici olarak kaldığımız ikamet bu sene.
Evet.
Dit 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 dit.
Değil değil. Evimize geldik. Gittiği yeri mutlu eder artık.